Arkadaşlar şöyle portakal dilimlerimin son halini şöyle yakından göstermek istedim. İster lokum deyin, ister jöle deyin, ister portakal topları deyin, dilimleri deyin. Doğal, katkısız. Şöyle yakından göstereyim. Sizler de yapın arkadaşlar. Mis gibi oluyor. Çok da lezzetli, doğal olduğunu bildiğiniz için daha rahat yiyorsunuz. Şimdi tarife geçiyoruz. Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok tatlı, böyle çok sevimli, böyle çocuklarınızla yapabileceğiniz, yiyebileceğiniz küçük küçük minik minik tatlılar yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane portakalımdan sıktım. 2 bardak. Şöyle mandalinalarla da yapabilirsiniz. Ben portakal tercih ettim. Böyle iki tane bardağımda 200 milimlik portakal suyu elde ettim. 2 kaşık şeker, 2 kaşık da nişastam var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tereyağımız var ama onu ocakta koyulaştığı zaman dökeceğiz. Şimdi 2 bardak portakal suyumuzu tenceremize alıyoruz. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Portakal dilimleri Hindistan cevizli şekerlemelerle süsleyeceğiz. Şöyle çok güzel oluyor. Jöle gibi oluyor. Jelibon gibi oluyor daha doğrusu. Çocuklarınıza hani jelibon istedikleri zaman hemen böyle yaparsınız. Buzdolabında istediğiniz zaman bekletin. Çocuklar jelibon istediği zaman hemen tabaklara koyup verirsiniz. İhtiyaçları giderirsiniz arkadaşlar. Çok sağlıklı, evde yapabileceğiniz küçük portakal dilimleri, jelibonlar olacak arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra, bu çok önemli biliyorsunuz bu işlem. Ocağa koymadan önce bu şekilde karıştırırsak topaklanma olmuyor. Şöyle tamamdır. Şimdi ocağımıza gidiyoruz artık. Ocağımızın altını açtık. Şöyle güzelce koyulaşana kadar karıştırmamız gerekiyor. Hızlı hızlı. Çünkü koyulaştığı zaman dibini alabilir. Dediğim gibi çok pratik, atıştırmalık da oluyor arkadaşlar. Böyle kahvenin yanında, çayın yanında çok lezzetli. İçinde ne olduğunu bildiğiniz için böyle gönül rahatlığıyla dilimleri ısırıp yiyorsunuz. Göstereceğim arkadaşlar sonunda. Şöyle koyulaşana kadar çırpacağım. Arkadaşlar istediğimiz kıvam bu. Şimdi tereyağını hemen koyacağım içine. Şöyle altını kapattım. Şöyle atalım, gelmedi.
Sıcağıyla güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Bakın böyle olması gerekiyor. Tereyağımız eridikten sonra ikinci aşamaya geçebiliriz. Arkadaşlar hemen güzelce çırptım. Bu aşamada biraz hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü nişasta olduğu için hemen koyulaşacaktır. Şöyle kenara alayım. Bütün fincanlarımızı sudan geçiriyoruz. Daha rahat çıkması için portakal dilimlerimizin. Şöyle yavaş yavaş koyalım. Çocuklarınızla yapabileceğiniz çok güzel bir aktivite, etkinlik. Mutfakta birlikte zaman geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir kısmını Hindistan ceviziyle, bir kısmını böyle renkli şekerlerle, istediğiniz gibi tamamen görsel zevkinize bağlı arkadaşlar. Şöyle güzelce, çok sağlıklı. Bir de böyle bir mayhoş, hafif böyle bir ekşimsi bir tadı oluyor ya, o çok güzel oluyor. Şöyle. Tamamdır. Şimdi kalanları da fincan getirdim arkadaşlar. Bunları koyalım.
Buzdolabına koyacağız arkadaşlar. En az 2 saat. Ama 4 saat kalırsa tabii ki daha güzel bir sonuç oluyor. Biz dayanamıyoruz. Genelde 2 saatte alıyoruz. Şöyle. Sonuncuyu da şöyle aktaralım artık. Tamam, bu da yarım olsun artık. Şimdi hemen buzdolabına gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce koyduk. Evet arkadaşlar, bizim şöyle güzelce fincana koyduğumuz portakallı jelibonlar, portakal dilimlerimiz harika bir şekilde 3 saat kaldı arkadaşlar. Bizim şöyle hemen şu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Çok çabuk çıkacaktır. Bakın hemen çıktı. Hiç sıkıntı olmuyor. Hemen şöyle kenara alalım. Ama hepsini Hindistan cevizi yapmak istemiyorum. Farklı yapacağım için şöyle. Bakın bu da böyle normal bir şekilde hemen çıktı. Ben böyle şekerlemelerle biraz da Hindistan cevizi dökerek süslemek istiyorum arkadaşlar. Bakın hepsi güzel güzel çıkıyor maşallah. Dediğim gibi çocuklarınızla çok güzel mutfağa girip her şekilde birlikte zaman geçirebilirsiniz. Mandalina olur, portakal olur. Şöyle. Tamamdır. Şimdi güzelce hemen keselim. Fincanları yanımdan almak istiyorum. Alanımı genişletmem gerekiyor.
Şimdi şöyle istediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz tabii ki de. Şöyle tam ortadan keselim. Şöyle düzeltelim biraz. Bakalım. Harika olmuş. Tam anlamıyla harika olmuş. Bakın arkadaşlar böyle. Dediğim gibi istediğiniz gibi tamamen şöyle damak tadınıza bağlı. Ben bu şekilde yapmak istedim. Portakal dilimlerim hazırlandı. Şimdi süsleme aşamasındayız. Çok seviyorum. En sevdiğim alan bu şu anda. Oh, mis gibi bir kokusu var. Çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar elimizi şöyle bir silkeleyelim. Karışmasın. Şuradan keseyim. Biraz kalın kalın kesiyorum ki daha güzel olsun. Bunu alalım. Şöyle. Bunu da şekerleme yapalım. Bütün marketlerde var arkadaşlar. Çocuklarınızın, sizin şöyle daha göze hitap ediyor. Bakın böyle. Ben hepsini tamamlayayım. Bitmişini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle koyayım. Tamamlandı. Şöyle göstereyim yakından. Portakal şekerleme diyebilirsiniz, jelibon diyebilirsiniz, lokum diyebilirsiniz, portakal dilimleri diyebilirsiniz, jöle diyebilirsiniz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şekerlemeli portakal dilimleri diyorum. Çok lezzetli. Çocuklar çok bayılıyor bu tarife. Sizlere de göstermek istedim. Mutlaka yapın. Çok doğal malzemeler gördünüz. Hiçbir şey yok. Boya katkısı yok. Hiçbir şekilde koymadık. Sadece portakal suyu kendisi. Kendi rengi yani mandalina da çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü tarifimiz arkadaşlar bitti. Portakal dilimlerimizi yaptık. Süsledik. Şöyle hemen içini şöyle kenardan göstereyim hemen. Hop. Of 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 of. Maşallah. Çayı da koyduk mu? Tamam. Bizim çayımız demlendi arkadaşlar. Sizler de yapın. Çok güzel gidiyor çayla. Bakın iç dokusunu böyle. Hatta şöyle birazcık yatıralım. İçini görün.
Bakın ne kadar güzel. Kesinlikle yapın arkadaşlar. Ben şöyle fazla mı kaldırdım? Şöyle tutayım da daha iyi görürsünüz. Kesinlikle yapın arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Beğeni butonuna basarsanız, abone olursanız, tüm zili işaretlerseniz arkadaşlar, bütün tariflerimiz sayfalarınıza gelir. Her gün paylaşım yapıyorum. Çok şükür Rabbime. Yarın da farklı bir tarifle karşınızdayım. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum hepinize.